Herkese merhabalar sevgili dostlar. 24 Ekim Salı Kocaeli Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Kocaeli'de bizleri bekleyen 9 koşul bir program var. Adana'da ise, bu arada Adana videosu da yayında, onu da belirteyim. Adana'da ise 10 koşu var. Bilginize, izlemek isterseniz onu da seyredebilirsiniz. Tavsiye ederim, 10 koşul bir program en nihayetinde. Evet, 9 koşulu Kocaeli tahminlerine geçiyorum. Kanala abone değilsek abone olmayı lütfen unutmayalım. Videoyu beğenelim, katıl üyesi olarak destek verelim, bildirim zilini açalım. Bunları söylediğime göre başlayabilirim tahminlere. Maiden dişi 3 yaşlı Araplar 1500 kum pist yarışı arkadaşlar. İlk koşuda izleyeceğimiz burada 12 adet safkan bulunmakta. Arkadaşlar burada 12 safkan içerisinde performans olarak iyi bulduğumuz isimleri bir arada derleyerek size bir oyun vereceğiz. Bir favorimiz yok, onu söyleyeyim. Favorilerimiz var, öyle belirtelim. Bu favorileri size sunacağız. 1 numara Gelişi Güzel, 2 numara Bir Sunur, 3 numara Canımın Özü, 4 numara Cavidan Tay ve 5 numara Dilça bizim buradaki tercihlerimizdir. 1, 2, 3, 4, 5 yazarak burayı garanti bir şekilde oynamanızı tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Ha şunu diyebilirsiniz. Ya 5 at yazmasam ben 3 at yapacağım burayı diyen varsa. Arkadaşlar 3 at yapıyorsanız 1, 2, 3 tercihimizdir. 4 ve 5'i de ilave olarak veriyoruz. Hepsinin zaten kum pist performanslarını görüyorsunuz burada. Yani iyi atlar. Bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Gelelim ikinci koşuya. 6'ya çeyrek kala koşulacak. Şart 5 yamak 1 apranti biniyor. 4 yukarı Araplar 2000 metrede. Kum pistte start alıyorlar. 10 safkan, 2'si eküri, 9 at var diyebiliriz oyun açısından. Ekürlerde kaya ekürüsü safkanları, bunu belirtelim. Arkadaşlar oyun tercihimiz şu şekilde olacak. Ben bu koşuda biliyorsunuz bir hafta evvel de tek verdim. 4 numara Sinoplu Merve'yi tek olarak veriyorum. Ya bu at form tuttu mu gerçekten çok iyi gidiyor. Şu anda da şöyle bir baktığımda yani şu an idman girilmemiş. İdman yaptıysa da bir kenter yapmıştır. Ya da belki bir 400. Hani en fazla rahat tempo. Burada idman girilmemiş. Son idmanı var mı yok mu takip edemedim ama olmasına gerek yok zaten bir hafta arayla geldiği için. At formda kazanıyor. Yine kazanır diyorum. 4 numara Sinoplu Merve tek diyorum arkadaşlar. Sıralı ikili için Berkant Gökçe ile 1 numara Baba Arif değerlendirilebilir. Veya tuttuğunuz herhangi bir safkan varsa yazabilirsiniz sıralı ikili için. 4 numara Sinoplu Merve, altılı da tek. Üçüncü koşuya geçelim. 15 handikap, 2 yaşlı İngilizler 1400 kum pist yarışı, 7 safkanın iştirak edeceği bir yarış. Arkadaşlar bu koşuda favorimiz Eray Çizik'le birlikte 1 numara Haaland ki geçen yarışında da zaten önermiştim bu safkanı. Orada tek mi verdim yoksa 2-3 tane at verip mi verdim tam hatırlayamadım şu an ama 1 numara Haaland burada ilk önerim olacak. Bir sentetik 5.liği var ama onun haricinde kum pistte de iyi gidiyor. Bu yarışta da şu anda kumda kazanmaya yakın görüyorum.
Lakin çok ciddi bir rakibi var. Benim yine hep önerilerimde olan bir at 2 numara Selanik Kesintisi. Bu ata dikkat edelim. Mertcan Çelik idaresinde start alacak olan Safkan 28 gün evvel ikincilik elde etti. Son 5 yarışında da baktığımızda kum pistte geliyor. Yarışları 28 gün evvel ikinci, daha evvelde de yine galibiyet, ikincilik, üçüncülük bulunuyor. Bu mesafede etkili Mertcan Çelik'le yazmanızı öneriyorum. Arkadaşlar 1-2, 2 safkanlı bir oyunum var. Üçüncü bir at yazdırmıyorum. Çok fazla üçüncü bir ata gerek olacağı kanaatinde değilim burada. 1-2 garantiye gideriz. İkili oynayın. 1-2 oynayın arkadaşlar buraya. İkili 1-2 oynayın arkadaşlar buraya. Bunu tekrardan belirtmiş olayım. Sıralı ikili zor. Fakat ikili 1 ve 2 numaralı safkanlarla oynayabilirsiniz. 1 ve 2 ikili için öneriyorum. Altılı için de 1 ve 2 diyorum. Bu arada üçlü bahiste yani bir sürpriz ihtimali olarak The Best Berfin 7 numara denenebilir. 3. sıra için burada gelebilecek bir isim. Miss Emilia tabii ki daha çok potansiyeli yüksek gözüküyor ama 7 numaranın da ben bu yarışta iyi gidebileceğini düşünüyorum. Bir sürpriz ihtimali olarak kafanızda bulunsun derim. Ama altılı ganyan ve ikili açısından 1 ve 2 diyoruz. Dördüncü koşuya geldim. Şart 3 3 yaşlı İngilizler 1500 kum pist yarışı arkadaşlar. 11 safkanın iştirak edeceği bir mücadelede 1 numara Sönmez Yiğit'le başlayacağım. 11 gün evvel ikincilik elde eden safkan bu koşuda favorimdir. Akın Sözen idaresinde galibiyete yakın görüyorum safkanı. Mahmut Turan'la Rüzgar Uğur 2 numara, 8 numaralı safkanı önereceğim. Daha sonra 2 numara Speed Point Muhammed Mirbilgin'le birlikte önereceğim bu safkanı. 14 gün evvelki kazandığı yarışla birlikte bu yarışa açıkçası bir yeşil ışık yaktı galibiyet açısından diyebilirim. Daha sonra Brave Horse diyeceğim 5 numara. Hüseyin Şimşek'le izleyeceğimiz safkan 77 günlük arasına rağmen kısa mesafe bir yarışta burada fırsat kollayacaktır. Henüz çok iyi bir derecesini görmedik ama bu ismin de ben burada yine de bir ihtimal olduğunu belirtmek istiyorum. Bu yüzden kuponlarda son sıraya bu safkanı yazdırdım bilginize. Ekstra at yazmak isteyen varsa Fırat Arslan'la 11 numara Straight Storm'u deneyebilir ya da hiç at yazmayarak bu şekilde de bırakabilirsiniz arkadaşlar. Gelelim 5. koşuya. Şart 19 3 yaşlı İngilizler 1700 kum pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda izleyeceğimiz 13 adet safkan bulunuyor. Biz burada Görkem Özçelik'le 5 numara Paco ile başlıyoruz. 15 gün evvel 3. olan safkan bir önceki yarışında da 4. elde etmişti. Bu at burada en avantajlı isim diyebilirim. Daha sonra 3 numara Kapoğlu Bey, Nevzat Avcı idaresindeki safkan 14 gün evvel son kum yarışında 4. elde etti. Son 6 yarışında yalnızca bir kez tabela dışı kaldı. Diğer yarışlardaki performansıyla da birlikte ve son yarışındaki performansıyla birlikte bu koşuda galibiyete aday gösterdiğimiz isimlerden birisi kendisi. 1 numara Desert Fire son koşusu kötü olmasına rağmen yine de yazmanızı önereceğim bir diğer isim olacak arkadaşlar. Geniş kuponlar için 2 numara Bay Metin'de Eray Çizik'le birlikte düşünülebilir. Yine son yarış kötü olsa da kum pistte iyi koşabilen bir isim burada tekrardan iyi bir performans sergileyebilir.
Evet, geçiyorum bir sonraki yarışa. 6. koşu kısa vade 6-3 çıkar İngilizler 1200 kum pist yarışı. Arkadaşlar 8 safkanın iştirak edeceği bir mücadele. Çok iyi isimler bir arada start alıyor. Gerçekten keyifli bir mücadele bizleri bekliyor. Özellikle burada arkadaşlar benim size favori olarak göstereceğim safkan 28 gün evvel koşup kazanan 4 numara Chairman. Mustafa Çiçek'le birlikte galibiyete en yakın gördüğüm isim. 60 kiloda start alan safkan bu koşuyu kazanmaya çok yakın gözüküyor diyebilirim. En dış kulvarda kapmış vaziyette 4 numara Chairman. 6. koşu burası, 4 numara alternatif tek olarak değerlendiriyorum. Rakip hanesinde 2 numara Akıncı, 3 numara Beyond Redemption, 8 numara Ascot ve 1 numara Kayı Bey'in olduğundan söz edebiliriz. Peki bunların hepsini mi yazacağız? Hayır arkadaşlar. Buradaki tercihimizde de bunu bir sıralamaya koyuyorum. 4 alternatif tek olmakla beraber daha sonra 2 numara, daha sonra 3 numara, sonra 8, sonra da 1 numara diyorum. 1 numarayı bu kadar geriye atmamın sebebi 65 gün arası olması ve 63 kiloda start alıyor olması arkadaşlar. Bunu da belirteyim, yoksa safkanın kalitesiyle ilgili hiçbir şüphemiz bulunmuyor. 5 atı yazmanız gerekmiyor. Sıralamaya koyduk. İsteyen 4 numarayı tekte bırakabilir alternatif olarak. 7. koşu 15 handikap. Burası 3 yaşlı Araplar 1500 kum pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda 9 safkan izleyeceğiz. Bizim bu koşu için favorimiz Eray Çizikli 53 kiloda Tekford Cihangir. 3 numara arkadaşlar favorimiz. İkinci at olarak Mustafa Çiçek'le Sağlamcan 2 numara Can Ekürüsü safkanı. Üçüncü at olarak Nevzat Avcı ile Hulki 4 numara tercihimiz olacak. 3-2-4 3 safkanlı bir oyun tercihimiz var. Ekstra at yazmak isteyen arkadaşlarımız varsa tercihi tamamen size bırakıyorum. Bu yarışta fazla at önermiyorum. Bütçelerinizi de zorlamamış oluruz. 8. koşu 16 handikap 3 çıkar İngilizler 2000 kum pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda 11 adet safkan start alacak. Bizim bu koşu için favorimiz ve sizlere de arkadaşlar tek önerimiz. Bu arada alternatif tek var. Değerlendirmek isteyen onu değerlendirebilir ama biz burada tek olarak gördüğümüz bir isim var. Kürşat Yılmaz'la 2 numara Kandıra Güzeli tek olarak size veriyoruz bu yarışta. Rakip olarak 4 numara King Usta'yı değerlendirdiğimizi de belirtmek istiyorum arkadaşlar. Diğer isimler burası. Yani orta düzeyde çok fazla safkan var burada. Sürpriz çıkar mı diye düşündüm ama sanki bu yarış sürpriz çıkacak bir yarış değil gibi geldi. Onun için de 4 numara King Usta ikinciliğe girebilir. 2 numara Kandıra Güzeli de kazanır diye yorumladım. 2 arkası 4'te sıralı ikili yapılabilir. Zor bir oyundur ama denenebilir. 2 numara Kandıra Güzel'ini tek verdim. Alternatif tek isteyenler zaten bir tane 6. koşuda vermiştik. O yüzden sıkıntı yaşamazsınız. 9. ve sonuncu koşu meydan dişi 3 yaşlı Araplar 1500 kum pist yarışı. 12 safkan var. 7 numara Katre tanesiyle başlıyorum. Görkem Özçelik'le start alacak olan Kurtele Küresi safkanı son yarışı 6. olsa da bir önceki yarışında da 3. gelmişti. Burada bu atla başladım. Sonra Lucien 8 numara Kadir Tokaçoğlu ile 11 gün evvel ikinci olan at. Burada şans veriyorum. Yine 11 gün evvel ikinci olan bir diğer isim Mertcan Çelik'le 4 numara Derya Dil.
Ve arkadaşlar bir diğer isim Fırat Arslan'da 5 numara Gülfidan. Burada tercih edeceğim. Bu safkanda son 3 yarışında kum pistte tabelalar yaptı. 12 safkanlı bir yarışı burada arkadaşlar 7-8 4-5 şeklinde 4 safkanla geçtik. Bu şekilde videoyu bitiriyorum. Teklerimizi hatırlatalım. 8. koşu 2 numara Kandıra Güzeli tek. 6. koşuda 4 numara Chairman alternatif tek olacak arkadaşlar. Ve tabi bir diğer tekimizde biliyorsunuz ki bu 3. koşuda da bu arada tek atılabilecek gibi bir yarış ama 1-2'ye ayırmadık, onu belirteyim. Ve arkadaşlar ikinci koşuda ilk altılı için 4 numara Sinoplu Merve tek. Evet, videoyu bitiriyorum. Abone değilsek abone olmayı unutmayalım. Adana tahminlerini izleyelim. Katıl üyesi olalım diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.